İzleyicilerimiz, Spil Dağı Milli Parkı'na giden yolda bulunan kaldırımlarda ruhsatsız kurularak kapalı alanlar oluşturulan ve görüntü kirliliğine neden olan işletmeler alınan karar doğrultusunda söküldü. Manisa'nın en güzel manzaralarından birinin izlendiği alanlarda yapılan derme çatma yapıların Manisa'ya yakışmadığını ifade eden vatandaşlar çalışmalar için ekiplere teşekkür etti.
Manisa'nın tanıtımında önemli bir yer tutan Spil Dağı Milli Parkı özellikle kış aylarında yağan karla birlikte doyumsuz manzaralara ev sahipliği yapıyor. Manisa'da yaşayan vatandaşların yanı sıra başta İzmir olmak üzere çevre il ve ilçelerden Spil'e akın akın vatandaşlar geliyor. Fakat Spil Dağı Milli Parkı'na gitmek için kullanılan yolda bulunan kaldırımlarda ruhsatsız kurularak kapalı alanlar oluşturan işletmeler görüntü kirliliğine neden olmaktaydı. Oluşturulan derme çatma yapılar Manisa'nın eşsiz manzarasına gölge düşürülmesine neden olunca Manisa Büyükşehir Belediyesi ve Şehzadeler Belediyesi ekipleri harekete geçti. Gerçekleştirilen ortaklaşa çalışmayla bölgede bulunan kaçak yapılar kaldırıldı. Manisa'da yaşayan vatandaşlarsa yol üstünde kaçak olarak oluşturulan işletmelerin Manisa'ya yakışmadığını ifade ederek yapılan söküm çalışmalarının doğru bir karar olduğunu söyledi. Bölgenin Manisa'ya yakışır bir şekilde değerlendirilmesi gerektiği ise ortak temenni.
Daha iyi oldu kaldırılması. Hem böyle yoldan geçmek kötüydü zaten. Ee, kaldırılması daha iyi oldu işte. Ee, şimdi daha rahat oldu zaten. Hem zorlanıyorduk yoldan gitmek için hem korkuyorduk arabalar çarpar diye. Çayımızı kahvemizi alıp daha iyi izleyebiliriz.
Nasıl güzel olacaksa öyle olması lazım yani. Toplumun yararına neyse o öyle daha güzel olur bence yani.
Manisa'mız çok değerli bir halk. Yani Osmanlı tarihinden beri bu Manisa gerçekten kültür olarak, toprak olarak manzarası çok güzel. İnsanlarımız da çok güzel ama bazı yaramazlık şeyler oluyor. Mesela sizin dediğiniz gibi o Ağlayan Kaya'nın oradaki kale, yani kafeler çok güzel değerlendirilirse İzmir'den bile gelen olur.
Sizce neler yapılabilir?
Bence oraya daha güzel elit bir mekan yapılabilir. Çünkü kış oldu mu İzmirliler hep Ağlayan Kaya'ya çıkıyor. Yani böyle kar, mar, manzarayı seviyor. İzmir'de öyle bir şey yok. Eğer belediye başkanımız Sayın Cengiz Ergün bir yapılandırma yaparsa oraya gerçekten çok güzel şeyler olabilir. Teşekkür ederim.
Zaten çok klasik oldu onlar, her yerde var. Doğa farklılık işte ormanlara özel öyle şey böyle aksesuarlı bitkiler falan koyulabilir. Öyle.
Ee, oradaki kafeler ailece gidilebilecek yerler olması gerekiyor. Çünkü hepimiz çalışan insanlarız. Hafta sonu çocuklarımızla, torunlarımızla birlikte e, rahatça oturabileceğimiz kahve türü değil, sadece erkeklerin oturduğu yer değil. Yani topluma hitap eden gayet güzel, nezih yerler yapılabilir. Orası çok güzel. Ağaçlık, yazın da olsa sular akıyor. Ee, güzel bir cadde. Orası çok daha nezih bir yere kavuşabilir.
Ee, öğrenciler kitap okuyabilir. Yani mutlaka hafif bir müzik dinleyebilir. Şimdi gençlerimiz de çok stresli ama dinlenmek açısından orasının kazanılması gerekiyor diye düşünüyorum ben.
Güzel bir şey olacağına inanıyoruz. Bir Manisa için hayırlı olur inşallah. Bizim temennimiz o yani. Bir taraftan iyi oldu, bir taraftan da bizim açımızdan kötü oldu ama halk için, ilerisi için daha iyi olacağına inanıyoruz.